Hocam Mustafa Özcan abimiz Cidde'ye vuran ateizm dalgaları başlıklı yazısında Cidde'de sayıları gittikçe artan ateist akımlara dikkat çekmiş. yüz akademisyenin hazırladığı Cidde'de ateizm tehlikesi konulu bildiride Cidde'nin ateizm dalgalarına teslim olmanın sınırına geldiğini ifade etmiş. E, Cidde'de ateizmin bir akım ve onun ötesinde gençler arasında örgütlü bir şebeke haline geldiğini, sosyal çöküntüde İran ve Suudi Arabistan'ın adeta bir yarış içinde olduklarını vurguluyor yazıda. Yazısını bitirirken de insanları dindarlıktan soğutanlar dindarlığın ta kendisidir ifadesiyle bu bölgelerde samimi dindarlığın yerini yobazların aldığını ve bunun ateizm dalgasına yol açtığını belirtmiş.
Bu yazısı çok hayati. Bu yazısını Facebook'ta her yerde çoğaltıp yayalım.
İnşallah.
Tekrar tekrar okunması, tekrar tekrar düşünülmesi gerekir. İran'da insanlar zannediyor ki yani İran İslam Cumhuriyeti dindarlık, yani öyle değil. Şuursuz, aklı çok kıt bir yobaz sürüsü var. Bir samimi dindarlar var. Ama bu yobaz sürüsünden samimi dindarlar çok çekiniyorlar. Bir de hepsinin çok çok üstünde ateist, dinsiz, komünist gençlik var. Yani hepsini yirmi kere katlayacak sayıda onlar. Yani satanisti, iti kopuğu, dinsizi, imansızı, uyuşturucu müptelası olanları, her çeşidi var İran'ın. Zahiren öyle görünüyor. Hanımların da büyük bir bölümü dinsiz ve ateistler. Ama İran rejimi de övünüyor. Hiçbir şey yok, böyle bir şey yok diyor. Halbuki komünist idare olduğu için ses çıkartmıyorlar. Yani herhangi bir müdahalede tepe takla rejimi devirecek bir güç İran'ın içerisinde duruyor. Yani yerle bir edecek. Ama işte pastarlar, pastaran, efendim, behiştiler falan derin devlet yapılanması olduğu için, halk korktuğu için, gençler korktuğu için ses çıkartmıyorlar. Suudi Arabistan'da yani dinsizlik ve cinsi sapıklık acayip yaygın olduğunu herkes biliyor. Çok yaygın. Ve muazzam bir dinsizlik hakim. Ama onlar da çok güzel şeyler yaptıklarını zannediyorlar. Halbuki Vehhabilerden nefret ediyor gençler. Vehhabi yobazlardan. Tabii ki samimi Vehhabiler de var. Yani aklı başında Vehhabiler de var. Bu konuyu bizzat kendisi gördüğü için, duyduğu için, anladığı için yazmış hoca. Çok isabetli olmuş. İşte yobaz kafanın ürünü bu oluyor, böyle oluyor. İran'da bizim anlattığımız tarzda İslam anlatılmış olsa gençler arasında muazzam din yayılır. Ama dinsizlik daha hızlı yayılıyor. Suudi Arabistan'da dinsizlik daha hızlı yayılıyor. Çünkü insan fıtratına aykırı yaşıyorlar. Hanımlar tek gözden bakabiliyor. Erkekler zaten malum durumdalar.
Bin bir türlü hurafe var. E, yobazların da e, gücü, dikkat edin, Türkiye'de de çok geri çekildi. Çünkü onlar da artık yobazlığı daha yapamayacak hale geldiler. Ve dikkat edin, İran ve Suudi Arabistan İttihat-ı İslam'dan hiçbir şekilde bahsetmez.
Evet.
İran yobazlarını getirin, bana bir tane İttihat-ı İslam'ı savunan e, bir yobaz göstersin. Hiçbiri söylemez. Vehhabi yobazlardan getirin, bir tane İttihat-ı İslam isteyen söyleyin, çıkmaz. Türkiye'deki yobazlarda da İttihat-ı İslam'ı söyleyen bir kişi çıkaramazsınız. Onlar sadece yobazlığı anlatır. İşte kadınları daha da iyice kapatsın, daha da iyice essin, daha da iyi aşağılasın, kendini de perişan etsin. Bu kafada oluyorlar.